Kazanmak kolay olmadığı gibi bu altı siyasi partinin mutabakatını sağlamak da öyle kolay bir şey değil.
Tabii.
Yani
Aday konusunda değil mi?
bir aday bu altı siyasi partinin mutabakatını sağlamışsa bu altı siyasi partinin onun arkasında duracağını, seçim kampanyasında tam destek vereceğini ve rahatlıkla onu seçtirebileceğini gösterir. Dolayısıyla yani bu manada eğer aday altılı masadan çıkmışsa yani seçimi kazanması çok daha kolay olur. Çünkü altı siyasi parti destek açıklamış olacak ona. Yani bu kolay, ciddi bir güç demek. Yani bugün işte kamuoyu araştırmalarında hep Sayın Cumhurbaşkanı hemen hemen bütün parti genel başkanları veya ismi geçen başka isimlerle birlikte işte son turda bu ikisi olsa kime oy verirsiniz der. Çoğu da Sayın Erdoğan'ı geçiyor ama bu neye göre? Şimdi Sayın Erdoğan'ın arkasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin açık desteği var. AK Parti'nin açık desteği var. Büyük Birlik Partisi'nin açık desteği var. İşte Vatan Partisi'nin diyelim ki, gerçi Sayın Perinçek herhalde kendisinin aday olacağını söyledi ama
Evet.
Evet.
onlarla beraber yöneteceğiz dedi. Dolayısıyla onların desteğiyle Tayyip Bey'in çıktığı oy oranı %40 civarında. 38, 40, 41, 42. Ama bu tarafta ismi konuşulan hiçbir genel başkanın ya da genel başkanlar dışındaki siyasi kişiliklerin arkasında altı siyasi partinin bir destek açıklaması veya adayımızdır açıklaması olmamasına rağmen Sayın Erdoğan'ı geçiyorlar. Yarın bir gün bu altı siyasi parti bu ismi geçenlerden herhangi biri veya ismi geçmeyenlerden biriyle ilgili bir destek açıkladığı zaman bu alt sınır daha da üste çıkacak.
Evet.
Ama Sayın Erdoğan'ın şu anki oy oranını daha üste çıkarabilmesi için yani başka bir partinin desteği olması lazım. Zaten kendisinin çıktığı, yani şu an Sayın Erdoğan bugün azami
Tamam, o konuya şöyle gelelim.
O konudan önce başka bir noktaya bir temas edelim Çağlar.
oy oranında, Sayın Erdoğan bugün azami oy oranında, karşısındaki bütün adaylar asgari oy oranında. Dolayısıyla bu asgari oya rağmen ya Erdoğan'ı geçip ya da başa başsa bu destekten sonra tablo çok daha farklı olur.